Çiçekler mahvoluyor arkadaşlar. Bir yağmur var. Bir yağmur. Bir de şimşek. Arkadaşlar. Ay ay ay. Aman yarabbim, her şey vermiyor. Bakın. Oy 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 arkadaşlar. Şuna bak. Oy, bu kadar çiçek yağmur olur mu? Çiçeklerim. Ay. Şimşekten korkuyorum yani. Şimşekten korkmasam. Alabildiklerimi alıyorum arkadaşlar. Şimşek korkusuna yanaşamıyorum. Birazını aldım. Birazı kaldı arkadaşlar köşede. Çiçeklerim göl olmuş. Arkadaşlar çok yağmur var. Yok, alamadım arkadaşlar henüz. Biraz sakinlemeye başladı arkadaşlar. 5'te uyandım arkadaşlar. O zaman sakin sakin yağıyordu. Kenardakilerden birazını aldım masaya. Balkon kenarındakileri. Asıl olanlarının birazını. Sakin yağıyor diye düşündüm. Diğerlerine bir şey olmaz diye. Gittim yattım tekrar. Kuvvetli sesine uyandım tekrar. Keşke o zaman hepsini kenara alsaymışım. Sakin yağıyor, bir şey olmaz diye düşündüm. Hıdırellez yağmur arkadaşlar.
Durum bu işte arkadaşlar. Yağmurdan sonraki halimiz şimdilik bu. Dünkü videonun arkasında da arkadaşlar bu dizi bölümü gibi oldu sanki. Dün biraz bahsetmiştim çiçek sergisinin zahmetlerini. İşte bu bugün tam oldu. Ay. Şimşeği hiç sevmem. Korkarım. Şimşek korkusundan bazılarını almakta geç kaldım arkadaşlar. Şimşek atınca ben bir geri kaçıyorum. Tüylü telgrafın yapraklarını mahvetmiş. Cam güzelimin toprağını da döktüm arkadaşlar kaçarken şimşekten. O yana bu yana derken bunu döktüm arkadaşlar. Canlarım benim, şunların güzelliğine bakar mısınız? Böyle sakin yağsaydı bir şey olmazdı. Bunları kenara aldığımda ilk yağmurda hepsini kenara çekseymiş. Önceden aldım bak, bu şanslı. Arkadaşlar böyle işte. Bu kadar güzelliklerin bu kadar da zahmeti oluyor insana. Yağmur sesinden sesim az çıkabilir arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Yılan kaktüs bayağı ıslanmış arkadaşlar. Karanfili de almadım oradan. Alamadım daha doğrusu. O da ıslanmış. Bayağı yağmur suyuna doydular.
Şu gök gürlemesi olmasa arkadaşlar. Yağmur güzel de gök gürültüsü iyi değil. Evet arkadaşlar. Yağmur şimdi sakinledi artık. Ama balkonumun haline bakar mısınız? Her şeylerim, çiçeklerim karıştı kaldı. Maalesef ki bana iş çıktı arkadaşlar. Hadi işinden geçtik de inşallah çiçeklerim çok zarar görmemiştir. Şunlara bakar mısınız? Ay şu şimşekten de o kadar korkarım ki arkadaşlar. O kadar korkarım ki. Ne hallere geldiler bak. Şu aralar, buralar. Tabii ben yağmurdan kaçıracağım derken arkadaşlar bazılarını da döktüm böyle. Şuna bakın. Yeni diktiğim cam güzelimdi. Çok da güzeldi. Bunu da düşürdüm yani. Akşam alsan hepsini. Şunları akşam almıştım arkadaşlar. Bunlar kenardaydı ya. Şöyle bunları da akşamdan alsam. Akşamdan bunları aldım. Şu borumu arkadaşlar şöyle. Şu toprağı da basmıştır arkadaşlar. Bugün benim durum böyle. Şöyle atlayayım. Zarar, ziyan. Ay, o kadar su dolmuş ki bazılarına. Şu petunyamı falan görüyor musunuz arkadaşlar? Ne hale sokmuş. Sardunyalar pek bir şey olmaz da. Bu da yağmurlu açmaya tuttu artık. Yağmurlu aç çiçek. Yağmur suyunun çiçeklere faydası vardır arkadaşlar. Yağmur suyunun çiçeklere faydası vardır da işte.
İşte arkadaşlar çiçek böyle bir şey. Şimdi hiç yoktan onca iş çıktı Fatma'ya. Dün size güzel erken saatlerde video atmıştım. Ne kadar güzel güzel diye. İşte bugün de böyle erken saatlerde yağmurdan bu hale geldiğimizi atıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta Rabbimin dediği oluyor. Yağmurlara da ihtiyacımız var. Sel mel olmasın da, zarar ziyan olmasın da. İnşallah çiftçilerimize falan zarar vermemiştir. Önemli olan o. Benim balkondakiler toparlar kendini. Yapacak bir şey yok. Karanfilimi de sonradan bir iki damla yağmur görsün diye koydum da. Yetişemedim arkadaşlar. Toplamaya yetişemedim. Aslında yağmurun sesiyle uyandım öyle. Uykum da hassastır da. Şimşekten çok korktum. Şimşekten korkarım yani. Şuna bakar mısınız? Oy annem, annem ne oldunuz siz? Ne oldunuz? Sabah sabah anneniz size yetişemedi mi? Sizler iyisiniz de şu sardunyalar tarafı biraz, oradakiler biraz zarar gördü. Gördü. Yapacak bir şey yok ama arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Ay bir de bizim arkadaşlar şu artık inanır mısınız şu camları da silmekten insan gına geliyor. Yeni silmiştim. Şimdi yağmurla tekrar böyle kuruyunca lekeler olacak. Cam balkonların da şeyi böyle arkadaşlar. İyi, çok güzel görünüyor. Şöyle baktınız mı sanırsınız zeminde gibisiniz değil mi? Şöyle ayarlayayım. Bakın. Ama sonuçta onun da zahmeti var. Hala şimşek atıyor. O yüzden de çok şu tarafa geçesim gelmiyor arkadaşlar. Vallahi zor aldım, zor. Yani o kadar zor aldım ki yaklaşasım gelmiyor oraya. Şimşek korkma. En korktuğum şey şimşektir. Öyle çok korkularım yoktur ama arkadaşlar. Şimşekten çok korkarım.
Şuna üzüldüm ya. Gelişiyordu da tam dökülmüş, döküldü yani ben o yana bu yana koşuştururken. Bu da yağmurla. Şunca ağzımda açmadı açmadı da yağmurla açmış bakın. Küçücük. Yaklaşmışken şöyle minemi de göstereyim. Şöyle arkadaşlar sizlere alabildiğimce. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Artık ya başta yağmuru çektim sizlere. Şimdi de yağmur sakinledi. Çok az. Sesi çok az duyuluyor. Yağıyor da biraz önceki kadar değil. Kanalıma ilk defa rastlayan arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olun. İşte dün de bahsetmiştim ya arkadaşlar çiçek videosunda, işte çiçek işi de böyle bir şey diye işte. Bu da ispatı oldu yani sizlere. Çiçek işi de böyle bir şey. Böyle zahmeti olan şey. Ama yapacak bir şey yok. Yağmurdan sonra ben yıkar. Sizlere yeni videolar çekerim arkadaşlar. Yağmurdan sonra iş çıktı bize. Hava açsın da ben yıkarım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma ilk defa rastlayan arkadaşlarım, abonelikler ücretsizdir. Beni ilk defa tanıdıysanız, eğer ki kanalımı da beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar.